Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi oyuna böyle yeni şeyler gelmiş. Yeni rozet. Ve arkadaşlar, bedava mega kutu 6. Ne geliyor? Ve Grom! Oy! Grom be arkadaşlar. Abo! Çok iyi oldu Grom. Arkadaşlar, Grom'un bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, Grom be. Arkadaşlar, Grom bir dakika. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Grom be. Yuh. Çok mutluyum. Sandy arkadaşlar. Son destansı Bonnie. Avcılar diye bir yer gelmiş arkadaşlar. Ne bilmiyorum, bakın. Böyle yeni bir tane avcılar diye bir yer gelmiş oyuna. Arkadaşlar, diğer hesaba geçiyorum ben. Ve arkadaşlar, bu hesaba da geldik ve Penny. Arkadaşlar, Penny böyle şu anda. Ve bakın burada böyle böyle olmuş bakın. Biraz daha değişiyor galiba. Ücretsiz ve hadi mega kutu 5. Ve arkadaşlar, ben diğer hesaba geçeyim. Arkadaşlar, söylemeyi unutmuşum. Bir önceki hesapta Crow'un şansı yani 17.000 kupalı hesapta Sandy ve Crow'un şansı bir önceki hesapta. Sandy diyorum, Crow'un şansı vardı. Bu hesapta da Meg'in şansı var. Meg'in şansına 5 yazıyor arkadaşlar. Şurada da o bir ücretsiz kutu karakter vermedi. Ben diğer hesaba geçip geleyim. Ve arkadaşlar, bu hesaba da gel bir hesapta. Şimdi yani bir hesaba daha geldik. Hadi bakalım. Allah, yanlış şey. Ve 5 yazıyor. Arkadaşlar, bu videoda çok iyi ve Penny'yi de böyle yapmışlar. Arkadaşlar, Penny'nin şeyini de değiştirmişler. Ya keşke şeyim olsa, maske Spike alırdım. Bakın, her tıkladığınızda maskesi değişiyor. Colt, El Primo. El Primo yine. Tara. El Primo oldu. Tick. Brock. Sprout. <laughs> Sprout çok tatlıymış. Nita. 8 bit. Arkadaşlar, bir videoda da onu alabiliriz umarım. Yani bu hesapta da Spike'ın şansı varmış.
Ama ben şimdi avcılara bakmak istiyorum. Bu videoda bakalım arkadaşlar. Penny'nin şeyini de deneyeceğiz ama. Arkadaşlar Penny ile oynamadan olmaz. Avcıları Penny ile oynayacağız. Arkadaşlar avcılar Penny ile olacak. Çünkü Penny yenilendi arkadaşlar. Penny ile. Grom. Grom var ha. Ya, a. Grom'muş değilmiş. Gel bakayım. Gel.
First takedown.
Arkadaşlar bu maçı almak istiyorum. Ya arkadaşlar.
Four takedowns left.
Arkadaşlar. Arkadaşlar son ya çok kötü oldu bu. Oba.
Where will I put my
Arkadaşlar
Takedown.
aldık bir tane daha. Arkadaşlar biri var orada. Arkadaşlar pro gibiyiz şu an. Allahu Ekber. Adam proymuş. Bayağı pro. Allah! Hayır. Arkadaşlar. Adam ne yapıyor ya? Arkadaşlar adam yok etti. Vallahi yok etti ya. Arkadaşlar ben bir savaşçı değiştireyim birazdan. Şimdi bitireceğim arkadaşlar. Bir hemen Siri'yi takma. Yani Siri'yi yok edişi yapacağım adamlara. Gel bakayım. Şu bir. Yani arkadaşlar siz sayın. Al. Sana. Al. Gitti.
Four takedowns left.
Ne? Arkadaşlar o kim ya? Arkadaşlar ben şimdi pro modu açtım.
Hop. Biri daha gitti. Birinciyiz ve arkadaşlar. Birinci olduk. Kimse bizi alamadı şu ana kadar. Barley'i de alıyoruz. Yallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hop, son biri. Beni almaları lazım arkadaşlar. Hadi yallah. Ve merhaba birincilik. Arkadaşlar. Ne yaptı be? Kızdırırlar arkadaşlar beni. Aha orada. Aha, ultiyle aldım üstüne üstlük. Arkadaşlar gördünüz, dedim size bu maç bizde dedim ve aldık maçı. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Olmazsanız da canınız sağ olsun.